House Flipper oyunumuzun yeni bölümünden hepinize merhabalar. Yine Luxury Flipper eklenti paketinden devam edeceğiz. Çünkü ben hala buradaki evleri bitirmedim. Şurada bana bir daireyi verdi. Kentteki yeni oyuncu diyor. Burada reddedemeyeceğin bir iş diyor. Bir tane daha var galiba. Ona da bir bakayım. O da şuydu galiba. Evet evet bu. Bu da ikisi bir arada demiş ama ben galiba bu sefer apartman dairesi seçeceğim. Çünkü geçen sefer yani bir süredir genelde müstakil ev yapıyoruz. Gerçi son yaptığımız galiba evde apartman dairesiydi ama o da böyle bayağı büyük bir şeydi. Belki bu bu kadar büyük değildir. O yüzden kentteki yeni oyuncudan devam edeceğiz. Kentteki yeni oyuncu Akenzo şirketi dinamik şekilde tasarım işi geliştiriyor ve Moonrise Bay'e büyük bir stil getirmek istiyorlar. Son zamanlarda gizemli bir yangın sebebiyle zarara uğramış olsalar bile bu ofis binasının bütün bir katını satın aldılar. Yerel bir üstlenici bulması ve iş sürecine göz kulak, göz kulak olması için Gladys görevlendirildi. Ha, gizemli bir yangında işyerleri zarar görmüş. Of, çok kötü olmuş burası. Hoş geldin.
My name is Gladys Thorne, and I'm here to represent Asenzo, the new owner of this floor.
Adım Gladys Thorne ve bu katın yeni sahibi olan Akenzo'yu temsilen buradayım.
We provide high-quality services and want our office to be a showcase of that.
Bizler yüksek kalitede hizmet üretiyoruz ve ofisimizi bir vitrin olarak kullanmak istiyoruz.
We'd like to move our headquarters here, but for now, it's far from our standards.
Merkezimizi buraya taşımak istiyoruz ancak şimdilik burası standartlarımızın çok uzağında demiş. Ama manzaraya bakar mısınız?
As you can see, the fire caused a lot of damage.
Evet, yangın çok fazla zarar vermiş. Hakikaten hapı yuttuk, yine bir sürü işimiz var.
So unfortunate, don't you think? Some business owners who previously rented those spaces didn't even bother to collect their equipment.
Buraları daha önce kiralamış olan bazı iş yeri sahipleri malzemelerini toplama zahmetine bile girmemiş.
So we're left with some useless junk like this old massage table or a bunch of bricked computers.
Bu yüzden biz de bu eski masaj masası gibi bazı gereksiz eşyaları dedi, okuyamadım gerisini.
I have to admit, all those small entrepreneurs were forced to shut down their business.
İtiraf etmeliyim ki bütün bu küçük girişimciler iş yerlerini kapamaya zorlandılar.
But that's how brutal forces of capitalism sometimes work.
Ancak böylesi vahşi kapitalizm yöntemleri bazen işe yarıyor.
That's why we pay you to put in extra effort when it comes to designing its interiors.
Böylece iç mekan tasarımı söz konusu olunca yapılan fazla çalışma için sana ödeme yapıyoruz.
We were assured that your qualifications meet the standard of this assignment.
Tamam. Ee, teşekkür ediyorum.
Don't get too ahead of yourself, though. We expect nothing less but perfection from our contractors.
Tamam, aceleye getirme, mükemmel işler yapmanı istiyoruz demiş.
All the details of our requirements have been already sent out to you.
İhtiyaçlarımızın tüm detaylarını sana gönderdik. Peki Gladys. Kentteki yeni oyuncu. Hadi bakalım başlayalım. Çöpü dök, eşyayı sat. Uf, işimiz çok arkadaşlar. Ama şuranın güzelliğine bakar mısınız? Böyle bir yerde çalışmak eminim çok güzeldir. Şuradan devam edelim. Yangın mahvetmiş binayı.
Tamam, buraları bir halledelim önce. Başka nerede çöp var? Ha, şunlar var. yüzde seksen dokuz. Bir temizleyeyim. Ay, boyaya bastım yanlışlıkla. Buralar temizleniyor mu? Yok, boyayacağız buraları. Oo, tavanlara bakın. Buralar temizleniyor mu? Tavanlar temizleniyordu ama duvarlar sanırım yok, temizlenmiyor. Ee, şurayı full temizleyerek gideceğiz. Bakayım bir. Evet. Tavanı full temizleyeceğiz. Tamam, kiri temizledik. Çöpü dök hala yüzde seksen dokuz diyor. Bakayım, buraya duvar öreceğiz galiba. Ha, şurası. Tamam, bitti. Eşyayı satalım. Banyo kapıları, dikdörtgen tavan lambası. Şimdi banyo kapıları. Şunlar, tamam. Artık böyle para kazanmıyorum ben. Başka? Eşyayı satın al. Koltuk, sehpa, tavan lambası. on bir tane tavan lambası almam gerek. Ama önce bir yerleri ve duvarları halletmek istiyorum açıkçası. Ama esinlenmeler varmış. Bir dakika. Evet. Esinlenmeler. Firmamızı modern ve ekolojiye saygılı göstermek için bir resepsiyon bölgesi istiyoruz. Şık döşeme, ahşap desenler ve etraftaki birkaç bitki işimizi görecektir demiş. Şu nasıl? Bu güzel duruyor. Peki canım. Zemin kaplaması olarak o zaman şuraya bir bakayım. Acaba böyle bir ahşap mı yapsak ya? Böyle de güzel duruyor sanki. Yani şöyle bir ahşap da yapabiliriz ya da karlı mermer de. Karlı mermer yapacağım galiba. Hoşuma gitti. Şöyle bir şey olabilir. Bir beyaz alalım. Bir de kahverengi panel alalım.
Şimdi şu geçiş yerini beyaza boyayalım bence. Duvarları hallettim. Yani burayı tamamen beyaz yaptım açıkçası. Buralara sadece panel yaptım. Şimdi dekorasyon önerilerine bir bakacağım ama önce şuradan bir ışık alayım da. on bir tane tavan lambası almamız gerekiyormuş ya. Pembe mi yapsak acaba? Siyah mı yapsak? Beyaz yapalım. Çok düzgün yerleştirmedim ama ne yapalım? İdare eder. Ee, ama bir ışıkları açmak istiyorum. Ama açamıyorum. Neyse, bir lamba anahtarı alayım. Varsa tabii, yok. Tam otomatik açılıyor demek ki. Şuraya gelelim. Ne istiyormuş? Ha, tamam, çiçek seçeceğiz. Bakalım. Şu görkemli palmiye olabilir bak. Bir tane de şuraya koyalım mı? Koyamıyoruz. Tamam, devam edelim. Tamam, duvar modülü alacağız. Şu güzel bence ya. Çerçevesi Amerikan kara ağacı olsun ve bitkileri de bu pembeden olsun. Biraz yamuk oldu sanki. Dur, düzeltelim. Tamam, şimdi oldu. Ee, almamız gereken şeyleri alalım. Açık koltuk. Kaç tane alacağız koltuğu acaba? Bir tane. Dolap. Tamam, dolaptan başlayalım. Beyaz mı olsa acaba? Altı. Gri mi olsa? Şu olsun bence. Üstü de karlı olsun. Metali de beyaz olsun. Renk turkuaz, turuncu, beyaz olsun ya. Ya bunların ne olduğunu ben anlamadım tam. Böyle yerleştiriyorum ama böyle üstte mi kalacak bunlar, onu bilmiyorum. Şununla da birebir olsun istedim ama beceremedim. Böyle mi olacak bu? Yoksa şöyle, heh, böyle bir şey mi olacak herhalde. Yani çok da anlamadım ama neyse, bu şekilde kalsın artık. Burası bitti. Şuradan devam edeceğim. Çöpü dök eşyayı sat demiş. Yani akşam oldu ve hiçbir şey göremiyorum yine. Kafa fenerimi açayım. Ben de böyle bir yerde çalışmak isterim valla. Çöp ne kalmış? Bakayım bir. Ha, şurada. Tamam. yüzde doksan dört. Bu, tamam, bitti. Kiri temizleyelim. Aparatları monte et. Sedir olsun. Sedir mi olsa acaba? Gri ahşap olsun. Evet, jaluzileri monte ettim ama ben olsam burada hiç jaluzi maluzi kapatmam ya. Bakar mısınız, böyle manzaralı bir yerde çalışacağım da ben jaluzi kapatacağım. Yani çok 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 güneş gelir de hadi anca öyle. Yer karolarını döşeyelim. Devam ediyorum. Yine esinlenmelerden bir duvar kaplaması seçeceğiz. Şimdi yerler çok koyu. O yüzden biraz açık olsun istiyorum açıkçası. Bu nasıl? Hepsini böyle yapsak.
Bakayım. Aa, güzel. Tamam, böyle devam edeceğim. Güneş doğuyor. Bakar mısınız ne kadar güzel. Ay, hayran kaldım ben buraya. Duvarları bitirdik. Şunları bir satalım. Fazla geldi. Eşyayı satın alalım. Projektör beyaz olsun. Projektörü şöyle koyalım. Şu karşıya verecek ya. Masa. Galiba bu renk seçeceğim ya. Bu renk çok güzel değil mi? Şöyle ortalayalım. Bir, iki. Ortaladık mı? Biraz o tarafa yaklaşmış sanki. Şöyle yapalım. Devam edelim. on tane sandalye. Ateş lalesi. Ateş lalesini şöyle koyalım. üç tane. İkincisi burada olsun. Üçüncüsü de burada olsun. Devam edelim. Tavan lambası koyu olsun. Projektör ekranı. O da şurada. Bunları da satıyoruz herhalde. Zaten ahı gitmiş vahı kalmış. Odaların yerleşimini değiştir. Duvarları yık. Peki. Jaluziyi bir monte edelim. Buranınki de beyaz olsun. Burası da şehir manzaralı. Duvarları bir yıkalım. Şimdi duvarları yıktım. Yer karolarını hallettim. Şuradaki jaluzileri taktım. Ama tekrar duvar yapacak mıyım? Bir ona bir daha bakacağım. Odaların yerleşimini değiştir. Tamam, duvar kaplama seçeceğiz. Duvar birleştirmiyoruz artık. Bir duvar kaplamamızı seçelim. Burayı da ya şu genç çiçek tomurcuğuna gidip gidip geliyor elim ama galiba buna boyayacağım ya. Bilmiyorum nasıl olacak ama burası da boya olsun. Bir bakayım nasılmış rengi. Aa, çok tatlı. altı tane diyor. O zaman bir yapalım. iki, üç.
Ha, burası da kapı önü mü oldu? dört. Tam bir de şöyle beş altı olsun o zaman. beş. Biraz kapı önü gibi oldu ama onlar. Neyse. Şunu da şöyle yapalım. Bir sandalyeleri de koyalım da. Ay, sandalyelerin rengi çok güzel ama boyayla pek olmadı sanki. beş. Son bir de şurası kaldı. Bu da altı. Tamam. Şehir planı posterleri alacağız galiba. Hepsini small yapacağım. Çerçeve de gri olsun. Şöyle bir. Neyse böyle kalsın da. Artık şunlara bakalım. Oda bölücü. Ha, çok güzel. Hafif mi olsun? Hafif olsun. Odayı nereden böleceğiz? Çok güzel oldu bu. Tuh. Şöyle bölelim. Şu duvardan bölelim bari. Yetmedi. Ne yapacağız? Bunu da şöyle yapalım bari. beş. altı çok saçma oldu. Ha, bu, bu kadar mıymış burası? Ha, tamam. Çıkalım. Sıra geldi şuraya. Ay, bitmiyor odalar ya. Odaların yerleşimini değiştir. yirmi beş tane duvar yıkıyoruz. Çok güzel. Tamam, duvarları bir yıkalım. otuz sekiz duvar yıkacağız ya. Üf, yık yık bitmez bu. Jaluzileri taktım, pencereyi temizledim, yerleri falan da temizledim. Yer karolarını da döşedim. Şimdi eşyayı satın al. Şu tavan lambalarını bir satın alayım önce. dört tane tavan lambası alacağız. Burası bayağı kocaman bir yer oldu. Yine akşam oldu. Bir yerden bir ışık açabilir miyiz? Eşyayı bir satın alalım ama önce şu duvarı halledelim. Duvar kaplaması olarak yerler yine koyu renk olduğu için bu da koyu kahverengi. Acaba şöyle bir şey mi yapsak? Ya da böyle bir şey. Yoksa açık kahverengi panel mi yapsak? Taş mermer, anti. Ay bu da güzel ama yerler çok koyu ya. Yine bundan mı yapsak acaba? Bu sefer de bundan yapalım hadi. Yine dua, oda bölücü seçecekmişiz. O yüzden bu sefer eşyaları almadan önce oda bölücüyü halledeyim de diğeri gibi saçma bir şey olmasın. Belki onu değiştiririm ya, bilmiyorum.
Şimdi duvar bölücüleri koydum. Duvarı da hallettim. Ama emin değilim. Yine yanlış ya da fazla koymuş olabilirim. Bir eşyaları yerleştireceğim. Ondan sonra, yani daha doğrusu eşyaları bir koyacağım. Başka da bir şey yokmuş gerçi ya. O zaman şöyle yapayım. Masalardan dördünü buraya alayım ben. Şunu bir çekeyim. Bunu satarsam ne oluyor acaba? Bakayım bir. Ha, ben fazla almışım duvar bölücü. Tamam. Boşa masraf. Tamam. dört san, o zaman dört masayı buraya koyayım. Şöyle. dört masa orada kalsın. Tamam. Burayı da hallettik. Diğer tarafa da şu projeksiyon aletini alalım. Bu biraz yamuk olmuş sanki. E, burası açık kaldı. Bir dakika. Olmadı ama. Bir tane kapı eksik kaldı. Bence bunu buraya koyacağız. Tamam. Devam edelim. Evet, geldik tuvaletlere. Hadi bakalım. Eşyayı sat. Lavabolar. Floresan ışık. Banyo kapıları, çöp kutusu. Tamam, kiri temizleyelim. Banyoyu bitirdim. Banyoyu bu şekilde yaptım. Lavabo zaten burası aynı. Bir şey yok. Şuralara ledler falan koydum. Şunu bir dakika ya. Bir düzelteyim. Tam olmadı sanki o. Tamam. Burası da bitti. Çıkalım. Diğer banyo da aynı muhtemelen. Orayı da bir halledeyim ben. Evet, bu banyoyu da bitirdim. Burada yine böyle. Burada sadece bir kapı varmış. Yine zaten sadece tuvalet var. Şurada sadece dolap varmış. Farkı o. Geldim buraya. Çok yoruldum yine. Çöpü dökelim. Eşyaları satalım. Kapıyı satacağız. Lambayı satacağız. Ve kiri temizleyeceğiz. Bu ne? Bunun ne olduğunu anlamadım. Kapı mı o? Ay, pencereyi temizle diyor. Tuh. Yerleri, duvarları yaptım. Şimdi eşyaları satın alacağım. Bu arada burası bir kapıymış. Yan odaya açılan bir kapı. Neyse, bir eşyayı satın alalım. Sürgülü kapı.
Deri divan. O bu renk güzel. Deri divanı şöyle mi alsak acaba? Yoksa böyle mi alsak? Böyle alalım. Ve duvar modülleri şamdan da bu renk olsun. Kocaman. Küçücük odaya kocaman şamdan. Duvar modüllerini de şöyle alalım. Aa, sığmadı. Bunu da böyle alalım. O zaman şöyle yapalım. Tamam. Burası da bitti. Geldik buraya. Çöpü dök, eşyayı sat. Hiçbir şey görmüyor gözüm. Çöpü dök, eşyayı sat demiş. Gece lambası, tavan lambası, çöp kutusu, divan. Burası da müdürün odası herhalde. Tamam. Camı temizleyeceğiz. Dört tane. Of ya. Sabaha buluruz biz. Müdürün odasını da bitirdim. Şöyle yaptım. Ay akşam oldu. Pencereleri temizlemek beni mahvetti. Hatta akşamdı zaten. Akşam oluyordu. Artık sabah olacak. Ay bakar mısınız aya? <gasps> Ne kadar güzel. Çıkalım buradan da. Sanırım bir yer kaldı. yüzde doksan tamamladın diyordu çünkü. Evet, bir burası kaldı. Hadi bakalım yine duvar kırıyoruz. Acil çıkış sağ tabelasını sat diyor ama önce bir ışığı açayım. Ya, ışık yok ki. Ne, nereye açıyorum? Ee, tabelayı bir satalım. Tabelayı görmüyorum. Ha şurada. Tamam. Ay yine camı. Ay cam yine cam. Of. Bıktım. Yine duvarları yıkalım. Sanırım burayı yıkıyoruz. Bakayım. Evet. Şimdi mutfak esinlenmelerine bir bakayım. Galiba sarıyı seçeceğim ya. Daha eğlenceli görünüyor sanki. Evet evet, sarıyı seçeceğim. O yüzden şu sarı fulya olabilir. Panel, panel, panel. Ay badem rengi de çok güzel. İkisinin de bir rengine bakayım da. Bir de duvar kaplaması beyaz olsun hadi. Şimdi bir bakayım ikisinin de rengine. Bu bir. Bu iki. Ha tamam, şu sarıyı yapacağım. Şunu satayım.
Şuradan bir başlayalım. Tamam, duvarları hallettik. Yerlere bir bakalım. Ve bunları satayım. Yerlerde de bakayım bir ne kullanmış. Hmm. O zaman yine bundan kullanacağım demek ki. Devam edeyim. Yemek masası. Bundan alayım ama üstü açık olsun. Çerçevesi de beyaz olsun. Nereye koyalım? Şöyle koyalım mı? Tabii ki sarı alacağım. Ayakları da beyaz olsun. Kaç tane alacağım acaba? Başka? Burada ne istiyor? Ha, ha, şu olsun. Krem. Tam bir de buna bakayım. Sehpa. Tam o da bundan olsun da. Ee, ben mutfağı nereye koyacağım? Mutfak dolaplarını. Buraya koymam lazım. O yüzden bu koltuğu buradan almam lazım. Bunu böyle koysam daha iyi olacak sanki. Of, olmadı. Her şeyi bitirdim. Şu mutfağı da size göstereyim. Mutfakta böyle sarı bir mutfak yaptım. Her şey bitti ama buraya bir kapı almadık. Buraya da bir kapı almadık. Bilmiyorum neden almadık. Bitti. Şunu bir satalım. Bir de şunların ne işe yaradığını çok anlamadım. Neyse, bitiriyorum artık. Çünkü çok yoruldum. Tamamlayalım. <laughs> Orası çok komik duruyor. Baksanıza neydi ne oldu? Bence fena olmadı ya. Baksanıza. Yine iyi kotardım bence. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün de bir ofis yaptık. Ben çok eğlendim yaparken. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.